Şimdi oyun arayanlara gel. Oradan davet et.
Oyun arayanlar. Bekle dur.
Aynen orada rütbesi güzelleri davet et.
Rütbesi güzel. Görünmüyor ki her Silver bir.
<laughs> Hadi. H G. As. H G. Silver'leri davet et sadece. Tamam. <laughs>
<laughs> Geldiniz.
Aynen.
Aslında hiçbiri bilmiyor ki <laughs> anneleri yok olacak.
<laughs>
Dur. <laughs>
Yemedi lan.
Adam da adam daha zekiymiş amına koyayım.
Kanka.
Kurbanlarımız burada mı?
Aynen burada. Üç tane şey. Ha?
Dur dur oğlum, şimdi değil. Hadi bakalım.
Kabul etmeyen yok oluyormuş.
Şu an amaç şey, iyi oynamak değil. <laughs> Amaç trollemek.
Amaç var ya.
Slam'ı açtın mı?
Açtım tabii.
Şimdi güzel müsaadenizle. Tamam. Sik başlıyor. Beyler selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Tiplere bak.
İlk ele alıyoruz o zaman.
B gidiyorum.
Yani
Long gidiyorum.
Tamam ben middeyim.
Ben de A'ya gideyim.
Şşş, arkadaşlar ben middeyim tamam.
Tamam sen mid'e git hadi.
Şşş, tamam tamam ben middeyim o zaman.
Hadi hadi git hadi. Mete biz nereye gidiyoruz?
bilmiyorum, gel takip et.
Biri sağ biri az.
Bloklayak mı?
Ama herkes bir yere gitti.
Yok yok.
Hepsi be amına koyayım.
Bu yeşil yeşil çıldıracak bu arada. Ben öyle hissediyorum. Oğlum bura bomboş.
Aga A'da A boş. <laughs> Nerede bunlar? <laughs> Aga B'de mi sence?
Ne oluyor oğlum?
Oha bizim sarı sensin değil mi?
Hepsinin B olduğunu söylerken şaka yapmadım amına koyayım.
Sesin gelmedi ki.
Tamam.
İlk ele alıyor muyduk?
Allah.
Pencere var pencere.
Dur dur oraları görmediniz. Tamam aldık eli. Ben şunu bir fova arttırayım da. Aga öldüm. Ah be.
Anı ha?
He, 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 he. Adamın eğime bak ya.
Kurası.
Dur dur vurur vurur.
Kurası
Dur <laughs> dur dur. Vurur yak mı acaba?
Helal.
Helal be. Dur dur.
İki kişi A W P var bir tane. Long, long kanka koş, mavi koş.
<laughs>
Kanka low'lar adamlar ya.
Aga yardım eden yok ki ya. Dur biraz biraz bağırayım, anladın mı?
Spreyi gördün mü?
Bomba önünde.
Bu ele alırsa bu oyunu aldık ha.
Oturdum lan.
Nereye kaçayım?
Gel gel.
Ya adam oha.
<laughs>
Köprü bir tane daha var.
Mete buradalar.
Çıktı, çıktı, çıktı.
Adamlar şortta ya. Şşş, çaktırma çaktırma.
Oha.
İçerik çıkmam istiyorum. Çok sıkıcı oyun ya.
Şimdi ben buradan bunu vurursam. Dur. Bundan bunu vurursam içerik çıkar.
Bak.
Bakıyor A W P.
Kill için, kill için. A P sen sen.
İçeride ya, pusmuş, elli vurdum.
Orospu!
<laughs>
Long'da girdi.
Şimdi sen nane yemedin mi peki?
Short'ta ses var.
Minicik ama.
Gözükmüyor kanka, gözükmüyor.
Gittim.
Gözükmüyor mu?
Geliyor geliyor.
Şey. Dur dur sıkma sıkma dur.
Abiler öldürürseniz artık amına koyayım ya.
doksan dört vurdum ya.
<laughs>
doksan.
Görmediniz mi adamı? Turuncu kanka adam midde, midden B'ye girdi.
Bomba düştü, bomba.
Bir de anlatıyor ya.
Sakin ol.
<laughs> Hepsi long'da.
Çok iyi.
Ö- ölelim mi?
Değişik bu ya.
Yuh. <laughs> Bu ne?
<laughs> Keşke bu yedik. Videonun başına koyardım. He?
<laughs> Mal.
One tap, one tap istiyorum bak. İki one tap.
E sonra ne oldu?
Mal. Hamdi Reis fotoğraf atmış. on sekiz saniye önce. Oha. Reis'e bak.
Bu mal almasın eli be. Alacak be. Ulan bomba düştü be. Mallar.
Arkandan geliyor. A W P A W P.
Oğlum biz böyle nasıl kaybedeceğiz biz bu oyunu?
Bak ben ne yapacağımı biliyorum. <clears throat> Yanlışlıkla M dört aldım al.
Eyvallah bebek.
Bak bak bak. Mor, mor şimdi molotof al, tamam mı? Molotofun içine gireceğiz.
Tamam hadi.
Gel.
<clears throat> Morun molotofun içine giriyoruz. Tamam.
Attım gel. Gel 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 koş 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 koş.
Koş. Koş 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 koş. Aa.
<laughs> Gel şimdi.
Dur dur. Kötü oynuyormuşuz gibi. Ya bu da beni vurdu ya. Seni vuramıyor. Hadi bir Zeus. Helal oğlum. <laughs>
<laughs>
Bu alır eli. <laughs> Left.
Geri zekalı.
Left team'e veriyorsun hala. Stupid team. Stupid. Atar mısın? Teşekkürler.
En güçlü silah zekadır amına koyayım.
Molotof aldı, molotof aldı, molotof aldı, molotof aldı, molotof aldı.
Dur dur dur. Ne dedi ne dedi o?
Bilmiyorum ama istersen neyse.
Abi bir daha söylesene, anlamadım. En güçlü silah ne?
<laughs>
Zeka zeka.
Gel gel bir daha atacağım. Adamın eğimini görüyor musun? Yerde geziyor. Mora baksana. Şş.
Short geliyor.
Dur bakayım. Kamor'un eğimi öyle ya.
Bak bak.
Bu arada başlık belli oldu. Silah neydi unuttum. <laughs>
<laughs> Boş ver.
Silah, en güçlü silah akıldır mıydı?
Yani. Böyle alamazsın.
doksan vurdum bir tanesini.
Hı, bir daha almış molotof ha.
Şu an oraya girip ya of. Oğlum
Aga ne yapıyor bunlar?
Son kalan tam
işte harbi silver bir yani ya. Harbi silver bir yani.
Mal bunlar bir bura.
Yani gösterelim de bende rank yok.
Ha, bunu banlarsak var ya. Bunu banlamamız lazım.
Dur.
<laughs>
Yemedi lan.
Adam da daha adam daha zekiymiş amına koyayım. <laughs>
Kanka sen gülmesen daha iyi olur bence.
Mal mı lan bu?
Aslan.
Botu vurdum. Aa, <laughs> vuramadım dur.
<laughs>
Heh, vurdum. Oğlum adamı görünce adam tı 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 taramalıya bağlıyor.
Niye kolsuzluk yaptın böyle?
Tamam aga şimdi kaybedeceğiz.
Kusura bakmayın la.
Bunu yüzde yüz kaybetmemiz lazım.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam.
Alacağız maç bizde.
Ama abi sen ayıp ediyorsun, hiç gülmüyorsun.
Oğlum he.
Sen gülmezsen ben bu oyunu almam.
<laughs> Aman abim nereden buluyorsun lan şaka amına. Hadi hep beraber B'ye gelelim lan. Lo. B gel
Nereye?
Gel geliyoruz abi,
B.
Nereye?
geliyoruz.
Gerçek gelir la B'ye gelir amına koyayım.
Geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Koş önder raşta.
Gel gel gel.
Önder
Gel abi.
Geç kaldık lan hadi.
raşta geliyorum.
Boş ver git git.
Önder raşta arkandayım abi, arkandayım.
Git git git.
Lan beni öldürdün.
Sıkma sıkma lütfen.
Heyecanlandım amına.
Bokunu yerim. B'ye git.
Vuruyorum vuruyorum az vuruyorum.
Abi kur kur.
Love geliyor.
Bit bit bit.
Oha oha yeşil.
Çaktırma, vuruyorum ha.
Sizin böyle oynayacağım.
Nasıl ölmedi bu ya? elli dört vurdum ha.
Ne yapıyorsun lan sarı?
Alma alma. Ele alma sakın. Bir tane vurma.
Oo sarı oynuyor ya.
Oğlum ben oynuyorum da. Aa, çok acıdı. Dur dur oğlum dur. Oğlum
Kanka.
Oynuyorum diyorsun, sünnet oluyorsun amına.
bunları sonra şey atsam tamam mı? Ee, ne yapabiliriz?
Az evvel ne dedim az evvel?
Hı.
En güçlü silah neydi?
Göt.
Zeka oğlum, zeka.
İçeri içeri.
Keçiören.
Keçiören. Güçlü Keçiören olamaz.
Abi öldün ama ayıp olmadı mı bu? Abi sen de öldün.
Tamam şimdi git vur bakayım saydı.
Abi ben de öldüm.
Bence şok.
Şortta.
Bu adamın niye eğimi yerde ya?
Adam bütün mal. Ama ele alamaz.
Yavaş amına koyayım, kaç tane sıkıyorsun?
Mal mı lan bu? Helal, helal.
Ya birader ben hayatım boyunca bu kadar kolsuz insan görmedim amına koyayım lan. yetmiş tane mermi attı, bir tane tuttur amına koyayım.
<laughs> Kanka tuttur da seni izleyelim ya.
Tek tek atacaksın, tek tek.
Oo.
Sıçar gibi.
Tek tek kafaya.
Dört tane adam var.
Sıçar gibi tek tek.
Tasarruflu olacak.
Gel midden rushlayıp öyle.
<clears throat> Hadi.
Dur dur ölme ölme dur.
Amına koyayım on şarjör boşalt.
Ha, çok çok. Şort çok.
Turuncu kullan hileni hadi oğlum.
Hile şey açsana, sensi fullesene, sensi fulle.
Of be.
<laughs>
Ele alırsa bu arada iyi. Beyler molotov falan alayım.
Aynen ya. Bombalarınızı kullanın beyler. Bak ben full bomba aldım.
Hadi aldık. Beyler B'ye gidelim.
Aynen.
B'ye gidelim. Bak şimdi.
Lower'ı şey yapsana, yanıcı at, gelemezsin. Şşş, <laughs> oğlum bunlar salakla bunlar.
Dur dur. Atacağım. Lower'a dikkat. Bir şey atın bomba falan.
Ben rushlıyorum lower'dan.
Hayır. Beyler. City'de.
<laughs> Oğlum biz profesyonel miyiz lan?
Beyler <clears throat> mola alabilir miyiz ya? Mola alabilir miyiz? Mola. F bir ver. F bir.
Atalım hadi. Nasıl atıyoruz?
Şey yap. Yo- Yonis, Yonis, Yonis.
Yonis mi?
Aha.
Abi Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak. Bay bay.
Gel. Hadi.
<laughs> Bir de baktı ve gel dedi.
Dur bir daha geç.
Oğlum ama ze- zevki çıkmaz ki böyle. Dur. Bıçak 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 bıçak.
<laughs>
Disconnect disconnect hadi.
Hadi. F bir, F bir lütfen.
Bugünlük oyunumuz bu kadardı. Teşekkürler.